Bu bana şu anda mı söylenir ya?
Önce kendini bulmanı istedim evlat. Daha kendini bulamışken Leyla'nı nasıl bulacaktın?
Ama dede kız evlenmek üzere balayına çıktı neredeyse. Yani bana hala ders söylüyorsun. Aklım almıyor yani.
Sen bana niye bağırıyorsun ha? Niye bağırıyorsun bana? Ben yardım için buradayım.
Kusura bakma dedeciğim de yardım edemiyorsun. Bir yardımını göremedim şimdiye kadar.
Nankörlük etme, nankörlük etme.
Arkadaş bir tane araba geçmez mi şuradan?
Ya telaş etme, buluruz bir şey.
Nasıl bulacağız? Nasıl bulacağız?
Taksi lazım mı gençler? <laughs>
Abi ne diyorsun?
Evet.
Ismail abi bu nedir ya?
Ya setten ata binmeyi biliyor musun? Ata binmeyi biliyor musun? 1000 defa sordu. Ben dedim ki biliyorum dedim. Bunu bana verdiler. Ben bakacağım artık. Bana zimmetli.
Ne diyorsun?
Yemin ediyorum.
Abi at senin mi?
Yemin ediyorum benim ya.
Baba büyüksün be Ismail abi.
Evet.
Özür dilerim Ismail abi. Ben senden özür dilerim.
Tamam.
Ben ata binmeyi de bilmiyorum ki daha.
Ya bir şey yok. Bak buna basıyorsun, buna basıyorsun. Bir çıkıyorsun zaten bu hiçbir şey yapmaz. Nasıl biliyor musun? İngiliz, safkan Arap.
Vallahi mı?
Evet, İngiliz Arabı.